Sakral çakramı tıkayan, bloke eden, olumsuz yönde etkileyen, kendimden veya atalarımdan bana aktarılan tüm olumsuz duygu, düşünce ve yaratımların hepsinin ellerimden, ayaklarımdan akıp gitmesine, bu enerjinin benden temizlenmesine izin veriyorum. Şu an ellerinizden ve ayaklarınızdan gri bir duman şeklinde bu enerji akıp gidiyor ve yeniden kalp çakranızın sevgi, sevme ve sevilme ile alakalı şifa enerjisi sizi dengelemeye başladı. Üçüncü gözünüzden gelen nur enerjisiyle, kalp çakranızdan gelen sevgi enerjisiyle yeniden yapılanıyor ve şifalanıyorsunuz. Bedenimi seviyorum ve enerjimi açıyorum. Kadınlığımı seviyorum. Kendimi seviyorum. Cinselliğimi seviyorum. Kendimi sekse açıyorum. Hayatın tadını çıkarıyorum. Seks hayatın doğal bir parçası ve ben bunu yaşıyorum. Kendi cinsel enerjimin yüzde yüz sorumluluğunu alıyorum. Bu zamana kadar alanıma dahil olmuş başka insanlara ya da kişilere ait cinsel enerjileri ait olanlara benim alanıma bir daha gelmemek üzere iade ediyorum. Benden bu zamana kadar başka alanlara dahil olmuş cinsel enerjimi bulunduğu yaşam formundan ya da enerji alanından alıyorum. Bana dönmesi gereken cinsel enerjiyi saflaşıncaya kadar aşk enerjisine teslim ediyorum. Arınan cinsel enerjim benim beden frekansıma uygun olarak alanıma dahil olsun. Bana dönmesi uygun olmayan tüm cinsel enerjimi de varoluşa bir daha dönmemek üzere kaynağa iade ediyorum. Cinsellik ile ilgili alanıma dahil olmuş, ilahi gerçek olmayan her bilgiyi ilahi kaynağa teslim ediyorum.
Şu andan itibaren ilahi gerçek olmayan, benim tekamülüme hizmet etmeyen, cinsel bilginin, bilincin veya programın alanıma dahil olmasına iznim yok. Bu zamana kadar isteyerek görsel olarak izlediğim ya da görsel olarak maruz kaldığım kadın ve erkek bedenini metalaştıran, görünür ve gizli cinsellik programlarını alanımdan ait olan kişilere varoluşa dönmemek üzere iade ediyorum. Porno ve cinsellik programlarını alanımda yeniden oluşmamak üzere iptal ediyorum. Cinsel çekimi fiziksel ya da fantazi olarak deneyimlediğim ve artık ilişkimin bittiği tüm insanlara ve kişilere alanımı açılmamak üzere kapatıyorum. Bu deneyimden benim ya da karşı tarafın alanına dahil olmuş, artık ilahi olarak birbirimizin alanında olmaması gereken tüm her şeyi kaynağa teslim ediyorum. Özgür irademle herhangi bir insanın fiziksel, enerjisel ya da düşüncesel olarak cinsel alanına dahil olmamayı seçiyorum. Kendi cinsellik deneyimini yaşayan hiçbir insanın ya da kişinin de benim cinsel enerji alanıma dahil olmasına iznim yok. Rüya ve astral boyutumun ilahi aşk korumasına alınmasını talep ediyorum. Rüya ve astral boyutta bilerek ya da bilmeyerek benim yaptığım bana yapılmış aşkın kutsallığı ile uyuşmayan her şeyin ilahi olarak şifalanması için bu boyutlarda benim sorumlu olduğum alanlara aşk enerjisini yönlendiriyorum. Özgür irademle ya da hayatımda olan sebeplerle cinselliği deneyimlediğim anlarda cinsel enerjimin ve libidomun saf aşkla korumaya alınmasını, cinsel enerjimin saf neşe ile dengede olmasını seçiyorum. Her gece uyuduğumda cinsel enerjimin saflaşması ve ilahi korumaya alınması için alanıma benim frekansıma uygun aşk enerjisini davet ediyorum. Hayatımda benim cinsellikle ilgili problemlere neden olan ne varsa her anlamda güzelleşmesine, güçlenmesine, iyileşmesine, ruhen, zihnen, bedenen harika olmaya, sadece kendime değil aynı zamanda ailem, arkadaşlarım, sevdiklerim ve yakın çevremle birlikte tüm stres sorunları hakkında hatalı verilerimden arınmaya, manevi olarak tamamen rahatlamaya, muhteşem ve şahane sürprizlerle mucize ötesi bir hayata niyet ediyorum.
Ben harika bir kadınım. Kadın olmak mutluluk veriyor. Kadın olmaktan mutluluk duyuyorum. Ben mutlu, zengin bir kadınım. Ben çekici ve güzel bir kadınım. Kadın olmak harika ve ben kendimle gurur duyuyorum. Cinsel isteğim artıyor ve ben arzulanan bir kadınım. Sevgi ve aşk beni buluyor. Ben en iyisine layığım. Kendime saygı duyuyorum. Özgüvenim çok yüksek. Ön yargılarımı temizliyor ve geçmişimi affediyorum. Kendimi seviyorum çünkü ben sevgi enerjisine layığım. Elimden gelenin en iyisini yapıyorum ve bu yeterli oluyor. Kendime karşı nazik ve anlayışlıyım. Ben harika bir bedeni olan kadınım. Ben harika bir bedeni olan kadınım. Ben harika bir bedeni olan kadınım. Ben sağlıklıyım. Kadınsal olarak en üst noktada sağlıklıyım. Ben her yaşta mükemmel ve güzelim. Kendime anlayışlı ve saygılı davranıyorum. Yüzümü ve tüm özelliklerimi seviyorum. Ben zarif bir kadınım. Ben tutkulu bir kadınım. Vücudumun yaşadığı kadınsal döngüleri takdir ediyorum. Kadın olmak bana huzur ve mutluluk veriyor. Vücudumun kadınsal değişimleri uyum ve güzellik içinde gerçekleşiyor. Mutluluk bir seçim ve ben mutluluğu seçiyorum. Bir kadın olarak harika işler başarıyorum. Çünkü kadın olmak harika. Kadın olmak şu an benim için bir elbise. Ve ben bu elbisenin hakkını veriyorum. Layığı, layığı ile bunu yaşıyorum. Sakral çakramın mucizeler kanalı olduğunun farkındalığı ile yaratımı bu kanalda ve katta açıyorum. Sonsuz, sınırsız şifanın açığa çıkışı evrensel döngüde ve bedenimde dengede ve güvende. Cinselliğim kutsaldır, helal dairesi içinde. Aşkı her boyutta doyasıya yaşıyorum. Şükürler olsun, hamdolsun.